Yani bakın, istifa etmek erdemliktir. Bir işi yapamayıp ben bu işi yapamadım deyip ayrılmak erdemliktir. Bir hata yaparak özür dileyip ayrılmak erdemliktir. Arkadaşlar, koltuğu bırakmak, bu canlı var ya, parayı bırakmak büyüklüktür. Hayat budur. Özellikle bu mevkilerdeki insanlar onurları, şahsiyetleri, aileleri, vatan millet için yaşarlar benim bildiğim. Yapamadıkları şeyi, hatalı oldukları, sorumlu oldukları şeyden istifa ederler, çekilirler. Gelelim Futbol Federasyonu. Türkiye Futbol Federasyonu ben anlamış değilim. Sağır Sultan gibi. Sanki Türkiye Futbol Federasyonu federasyon görmüyor, kulaklar tıkalı. Üç maymunu biliyorsun sen. Göz, kulak ve ağız.
Ağız.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun şu ana kadar yaptığı şeyi anlamış değilim. Ya ne yapmak istiyorsunuz? Eğer hoca bunu yapmıyorsa sen patron değil misin? Patronsun. Tamam. Çalışanım benim. Para veriyorum. 3,5 milyon euro veriyorum ya. Ya dile kolay. Bir de bu futbolculara prim veriyorum. Veya ben bu futbolculara ne prim vereceğim? Onların en büyük primi ne biliyor musun? Bu ay yıldız, ay yıldız.
Milli olmak, taşımak.
Milli olmak. Siz bu formayı giyiyorsunuz. Su var mı acaba? Çok kötü tıkandım da.
Arkadaşlar bir su getirsin.
Bir su. Ya nasıl?
Tamam. Sinirli, tabii sinirler, şeker yükseliyor, düşüyor.
Ama böyle bir şey var mı? Ya böyle bir şey var mı ya? Biz bunları hak ediyor muyuz?
Şöyle Adnan hocamız biraz şey yaptı. Üstad sinirlendi. Ben hemen su gelecek. Biraz sakinleşelim. Ben de bu arada biraz gireyim.
Tamam.
Devreye seni biraz dinlendireyim Adnan hocam. Şimdi Şenol Güneş'in ben biraz espri de katacağım. Plakası da, memleketinin plakası da skor oldu. Bugün acaba şu anda baktım bir istifa şeyi yok. Bugün istifa etmesini herkes bekliyor. Acaba kendisi istifa etmeyerek görevden alınıp bir tazminat peşinde mi koşuyor? Onu da düşünüyor insanlar. Ama muhakkak bir madde vardır orada. Yani şimdi biz bir iş yaparken her iki tarafı da sözleşmeye koyar. İşte işini iyi yapmazsam iş kanununa göre işini iyi yapmayana tazminat verilmiyor biliyorsunuz. İşten atılıyor ya.
Evet.
Mahkeme diyor ki sen işini iyi yapamamışsın. Sana tazminat vermemekte haklı diyor iş yerin diyor. Git diyor.
Evet.
Alayım ben.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Sağ olun Allah.
Şimdi buna da şöyle denilebilir mi? İstifa etmiyor. Kardeşim sen işini iyi yapamadın. Sana tazminat mazminat yok. Hadi yürü yoluna da diyebilir mi diye. Bak, yani yok, göndermek illa şeyle mi oluyor? Yani tazminat vermek zorunda mı?
Sana ben bir şey... Zaten bunun maddeleri, kuralları var. Fatih Terim'e de bu altı tazminatını gitti. Şimdi o tazminatı uyguluyorsun. Bu senin anlattığın şekilde değil. Onun için yani. Bu tazminatı alıyor.
Evet.
Ben o tazminatı alır mıyım ya?
Ben o tazminatı alabilir miyim?
Keza abinizin örneğinde, abiniz diye ben vermek istemedim ama Samet Hocam Adanaspor'dan gönderileceği zaman çok güzel bir açıklama yaptı. Dedi ki ben memleketimin takımı ve ben hak etmediğim parayı almam dedi ve bıraktı parasını.
Bu kadar. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Şenol Hoca bu parayı hak ediyor mu? Bu parayı niye alıyorsunuz? Bu parayı almayı bırak, sen bırak takımı bırak, istifa et. Ben bak sana ne diyorum? Şu anda istifa etmesi lazım ama etmeyecek.
Bir daha bakayım sizin konuşun.
Ya bak ben bak şu an yayınımız devam ediyor. Lütfen ne kadar gidiyorsa yayınımız gitsin.
Gitsin gitsin, sorun yok.
Gitsin, sıkıntı yok. Ama biz şimdi şu saatte bekliyoruz. Acaba Şenol Hoca basın toplantısı belki girecek şu anda. Biz de haberine bakalım. Sen de takip et oradan.
Bakıyorum buradan bakıyorum.
Acaba şunu diyecek mi? Ey Türk halkı. Tekrarlıyorum bunu çünkü ben olsam bunu derim. Ey Türk halkı, sizden özür dilerim. Ben bu işi başaramadım. Ve istifamı sunuyorum. Yeni gelecek teknik adama başarılar diliyorum deyip gideceksin. Hakkım olan tazminatı da istemiyorum. Zaten hakkım olmayarak birçok para aldım da bari bunu da istemeyeyim diyeceksin. Böyle geçiştireceksiniz yani. Ya böyle bir şey var mı? Ha, gelelim şimdi Burak Yılmaz'a.
Yok, istifa şeyi yok.
Ya olmayacak bak.
İzleyicilerimiz pek sevmiyor bizim böyle telefon uğraşmamızı. İzin alarak yaptım. Baktık ki var mı diye sonradan.
Ya merak ediyoruz.
Merak ettim, var mı?
Yayında 5 dakika 10 dakika sonra gene bak. Ya etmeyecek.
Bakacağız bakacağız.
Bak etmeyecek. Etmeyecek. Bu bir. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Etmeyecek. Çünkü ne anlatacak ben de anlamayacağım şimdi. Ne anlatacaksın? Ben o zaman basın toplantısına çıkmam ya. Bayramı gönder. Bayrama fikir soruyorsun ya, bu ne oldu ne oldu yazıyorsunuz çiziyorsunuz ya, bayram gitsin konuşsun. Orada onu açıklasın. Sen bu takımı Burak Yılmaz'ın hegemonyasına alet ettin. Burak'ın ya 36 yaşında Türkiye'de bak milli takım sorumlusu. Fatih Terim milli takım sorumlusu. Doğru mu? Sonra Lucescu milli takım sorumlusu. Lucescu birçok oyuncuyu getirip buraya verdi.
Montet de evet.
Monte etti verdi. Tamam. Kaç yıldır bu milli takım elinizde sizlerin. Hep Fatih Hoca, Şenol Hoca. Fatih Hoca, Şenol Hoca. Mustafa Hoca geldi. Allah var. Sonra başarılıydı. Sonra olmadı. Ayrıldı bıraktı. Bir ara Mustafa Hoca'dan o bitti artık.
Evet.
Bıraktı. Bir onda bir bunda. Bir onda bir bunda. Bir o tazminat alıyor, bir bu tazminat. Bir bu para kazanıyor, bir o para kazanıyor.
Başka yerli teknik direktör yok mu?
Yok. Yerli de yok, yabancı da yok.
Samet Aybaba yok mu?
Ya yok.
Aykut Kocaman yok mu? Bak daha yani Ünal Karaman yok mu?
Onlar kim? Ya onlar kim ki ya? Onlar ne olur mu öyle ya? Ya bu ülkede ya fark bak bunların hiçbiri gelemez.
Ersun Yanal başarılı. Evet. Evet.
Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir teknik adamın milli takıma teknik direktör olması için bir yerlerden bir şeyler alıyor, öyle geliyor bunlar.
Siyasi güç.
Ya ne gücü dersen de ya, siyasi güçte, ekonomik güçte, destekte, sponsor gücü de.
Ticari güç.
Ya ne ararsan var bunların içinde. Ya bu oyunlar içinde oyunlar, oyunlar içinde oyunlar. Fakat milli takımda bunların olması ne kadar üzücü ya.
Ne kadar kötü bir şey. Yani şimdi gördün değil mi? Stadı terk ediyor taraftarımız. Hollanda'da bizim vatandaşlarımız, gurbetçilerimiz.
Gurbetçilerimiz.
Ben arkadaşlar 5 yıldır 6 yıldır diyorum ki artık Türk futbolu kötü anlamda da söylemiyoruz bunu. O zamanlar bize kızıyorlardı. Bu Burak'ı biliyorsunuz, Arda'yı biliyorsunuz, bir ara bir sürü olaylar vardı ta zamanında falan filan. Hani kurtulsun istedik Türk futbolu yeniden. Hani bu artık kaşarlar, kaşar diyoruz ya biz, tabirini kullanıyoruz.
Evet.
Hani kaşarlar artık çekilsin kenara, gençler gelsin, genç jenerasyon, genç jenerasyon. Ama hep birileri olacak.
Bir horoz var hep.
Hep olacak. Ya sana ben bir şey diyeceğim. Hocam, Burak'ı yönetiyorsun değil mi? Halil kaç yaşında Dervişoğlu? 21-22 yaşında.
22.
Ne olur? Oynat hocam.
Ve girdi attı golünü.
Ya bak sana, hayır, oynat yani.
Ve atıyor da yani. Evet.
Ya onu oynatsan ne kaybedersin? Ya da onu niye hazırlamıyorsun?
Ya da Serdar Dursun'u niye çağırmadın ta aday kadroya?
Ya
Gol kralı adam.
sana bir şey söyleyeyim. Fark her türlü oynat. Ya da ya ben forvetsiz çıkayım, gene gol atarım. Futbolun bir sürü oyunu var. Futbolun içinde bir sürü güzellikler var. Sen bunları denemiyorsun. Buraya takılmışsın. Ya sana bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına. Kenan Karaman alınma ama. Ben böyle bir oyuncu hayatımda görmedim ya. Ya oyuncu da bir futbolcuda hiçbir esneklik olmaz mı ya? Kütük gibi ya. Ya bir futbolcu kütük gibi olur. Bir futbolcuda bir esneklik olmaz mı? Şöyle bir esneklik. Hollandalı oyuncuları görüyor musun sen? Hepsi esnek.
Şey tabiri kullanıyor.
Ya nasıl oynuyorlar?
PlayStation oynar gibi oynuyorlar. Taç.
Evet aynen.
Ve sistemleri var ama.
Sistemde var. Ya sen şuraya baksana ya.
Bir 5 dakika baskı yedirdiler. Baskı yapıyormuş gibi yaptılar.
Ya yok ha.
Gol geldi.
Ya yapamazsın.
Yani bir duruyor. Evet.
Atıyor senin arkada defansını atıyor zaten.
Evet.
Ne fark edecek?
Tabii defansın arkasına atıyor.
Seni bunları biz mi ya bunları biz mi anlatacağız zaten ya?
Seni öne çekiyor.
Bunlar böyle olmaz. Yazık günah ya. Ya bu insanlar bu kadar eziyete getirilmez. Yazık günah. Bunlar milli takım oyuncuları. Burada bir tane Cengiz var ya. Bir tane Cengiz var. O da Cengiz ne yapsın? Bir tane Cengiz var. Hakan futbolcu. Nerede? Yok, hani ortada yok. Bu takım ne olur ya? Bu kadro bu maça, Hollanda maçına bu kadro çıkar mı?
Zaten değişikliklerden sonra bir canlandı. Bir hareketlik geldi.
Ya ne fark eder? O 10 kişi ya zaten skoru yakalamışlar.
Bir hafif cılız bir şey, cılız. 10 kişi zaten.
10 kişi ya bitmiş bu iş.
Evet.
Ya ben dedim sana bu iş bitmiş.
İlk yarı bitirdiler.
Bitti. Bu oyun bitti. Ya bu netice bu olmamalı. Şimdi burada sen bu kadar ücret alıyorsunuz. Milli takımdan prim alıyorsunuz. Milli takımdan para kazanıyorsunuz. Bunlar halkın parası abiciğim. Vatandaşın parası. Devletin parası bu para.
Tüy bitmemiş yetimin hakkı.
Heh, hak. Bu kadar. Bunlar bunun hakkı. Bu işi temizleyin. Ha, bunu Şenol Hoca istifa etmiyor mu? Futbol Federasyonu yapacak. Nihat Başkan. Çıkacaksın başkanım. Rica ediyoruz senden. Açıklama yap. Teşekkür ediyoruz Şenol Hoca'ya. Bugüne kadar yaptığı görevinden dolayı. Birbirimize teşekkür edin. Çıksın. Şenol Hoca şimdi ne basın toplantısı, ne anlatacak?
Ya Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra döndü. Ne anlattı? Sen anladın mı bir şey?
Gazetecilere sataştı.
Ya sen bu kadar. Çünkü yok bir şey. Ne anlattı? Ya biz hata yaptık. Şu oyuncularla bunu yaptık. Sen ders aldın. O zamandan bu zamana ne değişti? Hayır, bu milli takımda bir şey soruyorum. Avrupa Futbol Şampiyonası şimdi arasında ne fark var? Ne değişti? Daha kötü oldu.
Ve şimdi bu moral bozukluğuyla bir sonraki maçta da yoksun.
Ya bitti.
Demoralize.
Norveç'te yendi abi.
Evet.
Şu Karadağ maçı. Stat'tayım, sana anlattım işte, gittim maçı seyretmeye. Bakıyorum daha 10. 20. dakika Yusuf gol attı ama yok. Ya Kenan. Eyvah eyvah.
Beşiktaş transfer etti bir de.
Ya bak Beşiktaş'ta oynasın.
Ha.
Galatasaray'da oynasın. Fener, ben milli olarak konuşuyorum.
Evet.
Kenan bu milli takımda oynar mı? Ayıp ya.
Birçok kanat oyuncusu var şu anda milli takımı hak eden.
Ya o Allah'ını seversen Kenan topu alacak, dönecek, adamı mı geçecek? Kenan süratli mi? Çabuk mu? Ya bunu yanlış anlama hocam. Ya da biz anlamıyoruz, sen anlıyorsun. Sen anladığın için de böyle oluyor bu milli takım. Konuşunca da insanlar kötü oluyor. Konuşmayacaksın. Bu ülkede kimseyi eleştirmeyeceksin. Aman ha. Laf söyleme.
Hemen ne oluyor biliyor musunuz hocam? Sen hain ilan ediyorlar.
Niye?
Sen acaba nesin? Niye böyle? Neyin peşindesin?
Ya hadi geçsinler ya.
Evet.
Ne haline herkes dünya kadar bu işlerden, futboldaki ekonomiyi görüyorsun. Büyük paralar dönüyor ve geldiğimiz noktaya bak. Kulüpler batmış. Milyarlarca lira borç var. Milli takımımız halini görüyorsun. Avrupa'da Türk takımlarının halini görüyorsun. Ne ya? Ne başarımız var? Bu iş böyle düzelmez.